Hangi ortaya? Dur, sarı.
Bakayım.
Ya. Ah! Arkadaşlar, bugün sizinle bir hediye açmak istiyorum.
Arkadaşlar.
Yeni bir oyuncağım ismi Buzz. Bugün de sizinle açmak istiyoruz. İyice böyle açıyoruz. Böyle değil.
Ben yok. Oo, çıktı.
Çıktı.
Şurası biraz sola.
Yok ya.
Burası biraz zor.
Evet. Anne bana yardım eder misin?
Dur dur Arda dur.
Ne?
Ben açıyorum. Tamam.
Tam mı?
Evet. Bakıyoruz.
Biraz yapsam.
Oo!
Wow! Abi bir şey mi çıktı?
Çıkartıyorum.
Görünen şeyleri yerden aldım. Ama kanatları buradan açılıyor. Görüyorsunuz. Bu hiç kapanmaz sanki.
Açıyorum yok.
Sanki böyle açıyorsunuz.
Oo! Koşmalı. Merhaba.
Sonra da buna basıyorsunuz. Ama pil lazım ve şarj. Şarj da var. Önemli. Değil mi?
Arkadaşlar bunu açtık.
Nerede?
Vallahi o çıkıyor.
Roza bak burada, burada, burada.
Ha, yapayım.
Buzz Lightyear.
Bazılık.
Anne bu nasıl kapanıyor? Hah böylemiş.
Tamam, baba da yardım etti. İşler bitti.
Bu da şarjör.
Kendi tornavidası olması daha güzel.
Ne oldu?
Yayayız.
Hangi ortaya? Dur, sarı.
Bakayım.
Ya. Ah!
Ya daha yapma bir.
Ah!
Lütfen bak. Benim için bir şey yapabilir misin? Şarkıymış.
Kumandasını ver şimdi.
O hangi tuşu? Arda göstersene.
Bunlar şarkı.
Hı hı. Evet.
Hissediyorum.
Dikkat et düşmesin.
O var burada. Bitti mi? Hey!
Ne oldu şimdi?
Bir kere de Roza denesin. Dur.
Hayır hayır basacağım. Dur bakayım. Şimdi kakay. Ay! Dur bakayım. Sesi biraz. Yeter. Star, how are you, what you are? Nasıl buldunuz bu anca? Güzel miydi? Yorumlara yazın.
Abone olun, like atın. Beğendiyseniz yorumlara yazın.